Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel şöyle papatya görünümde muhteşem bir modelle karşınızda. Modelim çok güzel. Şöyle düz yazmanın üzerine yaptım. Siz dilerseniz e, çiçekli, e, renkli yazmaları da yapabilirsiniz. Ben bugün altına yeşil şöyle papatya görünümde bir model olduğu için hemen bu renkleri de kullanmaya e, karar verdim. Siz dilerseniz renkli, dilediğiniz e, yazmanın üzerine yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Videoma geçmeden önce şöyle e, güzel modellerle e, karşınızda olmaya çalışıyorum. O yüzden lütfen sizden ricam, siz de eğer bana destek olmak istiyorsanız abonelik, e, abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim. Abonelik tamamıyla ücretsiz bu arada. Abone olduktan sonra zil butonu var, onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir modelle karşınızda olacağım inşallah. Siz de modellerimde bu şekilde e, ilk önce siz haberdar olursunuz videolarımdan ve modellerimden sevgili hanımlar. Şöyle hemen iplerimi kenara alıp ve güzel modelime geçiyorum. Evet hanımlar, şimdi hemen şöyle yazmamı önce zürafasını geçtim. Şöyle hemen videomu bir netleştireyim. Evet. Şimdi zürafasını geçtim ve hemen ipimi alıyorum. Bu şekilde hemen zürafa yapıyorum. Şöyle bir iki tane kenar zürafası yapacağım. Evet. Bu şekilde zürafama geriye dönüyorum. Umarım videomdan nettir. Bazen böyle. Evet. Hemen şöyle zürafaya geri dönerek şöyle bir kirpik yapıyorum ve kirpiğin tepesine çıkarak şöyle ipimi aşağı atıyorum. Şöyle hafif bombeli bırakıyorum. Tekrar ipimi aşağı atıyorum. Bir, iki tane zürafa araya yaptım. Hemen üçüncü zürafaya gidiyorum. Ve tekrar zürafaya geri dönüyorum. Hemen zürafaya geri döndüm ve bir kirpik buraya da yapıyorum. Hemen kirpiğin içine girdim. Tekrar ipimi aşağı atıyorum. Şöyle hafif bombeli bırakıyorum.
Evet. Şöyle iki tane zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafaya tekrar dönüyorum. Hemen şöyle tekrar bir kirpik yaptım. Tepesine düğümümü attım ve hemen ipimi aşağı atıyorum. Evet. Evet, iki tane zürafa yaptım. Hemen üçüncü zürafaya tekrar geriye dönüyorum. Bir tane ara modelim daha yapacağım. Evet. Şöyle hemen ipimi aşağı atıyorum ve bombali bu şekilde bombali bırakıyorum. Bugünkü ara modelim bu şekilde olacak. Hemen şöyle modelimle ara modelimin arasında şöyle birkaç tane zürafa yapacağım. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yeterli. Şimdi bir tane arada bırakıyorum. Hemen diğer zürafanın içine atıyorum ve şöyle hafif biraz bombeli bırakarak şöyle tekrar bu tarafa doğru ipimi alıyorum ve ipimi ikiye doğru katladım. Hemen bir zürafa yap, pardon bir düğüm atıyorum. Ve hemen şöyle bir kirpik yaptım. Hemen kirpiğin içine girdim ve ipimi aşağı atıyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum ve aşağı indim. Tekrar yukarı çıktım ve tekrar aşağı iniyorum. Evet, dördüncü sıra yukarı çıkıyorum ve son sıramı aşağı indim ve ilk şöyle kanadımı bu şekilde yaptım. Hemen şöyle bir kirpik yaptım. Hemen yanına bir kirpik daha yapıyorum.
Ve bu şekilde tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve hemen ipimi yukarı çıkarak tekrar aşağı iniyorum. Tekrar yukarı çıktım. Ve tekrar aşağı iniyorum. Üçüncü sıra yukarı çıktım. Ve tekrar aşağı iniyorum. Hemen şöyle ipim az kaldı. Düğümümü de atıyorum. Evet. Şimdi burada iki yaprağımı yaptım. Hemen şöyle ipimi aşağı atıyorum ve yedi tane zürafa yapıyorum. Hemen yedi zürafamı yapıyorum. yedi zürafadan sonra şöyle ara modelimi de bu şekilde tamamlıyorum. Tamamladıktan sonra tekrar beraber olacağız. Evet. Hemen şöyle bakın. İki yaprağın arasında şöyle iki tane kirpik var. Hemen birinci kirpiğe ipimi doladım. Hemen ikinci kirpiğin içine girdim. Hemen diğer kirpiğe tekrar atıyorum ve içine giriyorum. Hemen burada şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane şöyle beyaz iple kirpik yaptım. Hemen şöyle ben sarı rengi alıyorum. Hemen şöyle birinci kirpiğe ipimi düğüm atıyorum. Hemen ikinci kirpiğe Şöyle bir zürafa yaptım. Ben zürafanın içine giriyorum. Ve bir kirpikle başlayacağım. Minik bir kirpik. Ve hemen ipimi diğer tarafa alıyorum. İsterseniz yazmanızı şöyle döndürebilirsiniz. Ben iki tarafta da yaptığım için hiç döndürmeden şöyle Keloğlan modeli yapacağım. Ben tekrar diğer tarafa atıyorum. Evet. Ben beşinci sefer bu tarafa atıyorum. Ve bu şekilde. Evet. Şöyle ilk modelimi yaptım. Hemen yanındaki kirpiğe bu şekilde tekrar düğümümü attım ve burada bir zürafa görünümü yaptım. Hemen içine giriyorum ve tekrar kirpikle başlıyorum. Hemen ipimi diğer tarafa attım. Ben bu tarafa atıyorum. Tekrar diğer tarafa attım. Ve hemen bu tarafa da attım. Evet, beşinci dönüşümde ikinci şöyle yaprağımı yaptım. Hemen yanındaki tekrar kirpiğe baktım. Bu şekilde şöyle elimle biraz meyil veriyorum diğer tarafa. Hemen tekrar zürafanın içine ipimi geriye doğru aldım. Ve şöyle kirpikle başlıyorum. Hemen ipimi diğer tarafa attım. Evet. Tekrar bu tarafa atıyorum. üç oldu. Hemen diğer tarafa atıyorum. dört Şöyle elimle düzeltiyorum ipimi. Ve beş bu tarafa atıyorum. Evet. Hemen yanındaki zürafaya attım. Ve bu şekilde şimdi bu iki yaprağımı da yapıp hepsini yaptıktan sonra tekrar son haliyle beraber olacağız. Evet, şöyle bu iki açtım. Evet, modelimin son hali bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız sevgili hanımlar, değerli dostlar. Bugünkü modelim de bu şekilde. İstediğiniz yazmanın etrafına yapabileceğiniz çok hoş, çok güzel bir model sevgili hanımlar, değerli dostlar. Evet, İsterseniz rengarenk de yapabilirsiniz veya bu şekilde tek renkte yapabilirsiniz. Evet, bir dahaki videoda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.